Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu videoda sizlere mandalina reçelini anlatacağım. <clears throat> 4 tane şu boyda mandalinamız vardı. Videolar uzun sürdüğünde eleştiri alıyoruz arkadaşlar. O yüzden 3 tanesini önceden yaptım. Şimdi diğerlerini yaptığım gibi bunu da sizlere göstereceğim. İlk başta mandalinamızı böyle tek tek çıkartıyoruz. Daha sonra şu şekilde mandalinalarımızı kesiyoruz. Evet, herhalde hepsini kestik şu anda. Bir yandan da diğer malzemeleri anlatayım arkadaşlar. 4 tane o boydaki mandalina için yarım su bardağı toz şeker, tereyağımız yine olmazsa olmazlardan ve limon tozumuz. Evet, şerbet için arkadaşlar bir de klorsuz su kullanacağız. Şerbet için altını yakalım. Evet arkadaşlar, yarım bardak suyumuzu attık. Toz şekerimizi de attık. Biraz karıştıralım. Evet, tereyağımızı 4 tane mandalina için bu kadar atıyorum arkadaşlar. Bir çay kaşığı yaklaşık. Tereyağı ne için de köpürmemesi için de. Limon tuzumuzu da yarım çay kaşığı kadar attım. Bu da daha parlak görüntü olsun diye arkadaşlar. Ben sıcak su tercih ettiğim için daha hızlı hedefe ulaşıyoruz. Şimdi mandalinalarımızı atalım arkadaşlar.
Mandalinaları kesmemizdeki amaç, biliyorsunuz üzerinde zar var mandalinaların. Suya geçmesini sağlamak için kesiyoruz. Arkadaşlar çok sert darbelerle karıştırmıyoruz ki ezilmesin diye. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde koyulaşmasını bekleyeceğiz. Evet, şimdi arkadaşlar altını kısıyoruz. Yüksek ateşte yaparsak daha çok parçalanır. Kısık ateşte yapıyoruz. İstenilen kıvamı geldiğinde sıcakken temiz bir kavanoza koyuyoruz. Yeni bir kapak kullanıyoruz. Yeni kapak kullanmadığımızda hava kaçırabilir. Bu da bozulmasına sebep olabilir. Yeni bir kapak kullanıyoruz. Ağzını kapattığımızda ters çeviriyoruz ve soğumasını bekliyoruz. Sıcakken koyduğumuzda soğumaya başladıkça kapak içerideki basınç artacak ve kapağı içeri doğru çökecek arkadaşlar. Hava kaçırmaması bu şekilde sağlanıyor. Bildiğiniz konserve mantığı. Evet, yavaş yavaş gördüğünüz gibi şuradan kaynamalar başlıyor. Bir de şöyle hafif bir şekilde. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda portakal reçelini anlatacağım. Onu da izleyin. O da çok güzel oluyor. Kış mevsiminde kış meyvelerinden reçel yapıyoruz ki yazın onları tüketelim. Yazın yaptığım reçeller de videolarda var arkadaşlar. Onları da kışın tüketiyoruz. Örneğin çilek reçeli, kiraz reçeli, vişne reçeli, erik reçeli. Bunları kışın bulmak mümkün değil. O yüzden onların reçel olarak saklıyoruz ve tüketiyoruz. Portakal videosundan sonra arkadaşlar çok değişik bir reçel, böyle kokteyl olacak arkadaşlar. Birkaç tane meyvenin birleşiminden oluşan. Tabii ki o meyveler birbiriyle uyuyabilecek meyveler olacak. Böyle her meyve olmaz. Onu da kaçırmayın derim arkadaşlar. Bu bilgileri daha çok kişiye ulaşması için arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ve beğen butonunu tıklamanızı bekliyorum.
Evet, gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Daha kısık ateşte de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben video fazla uzun sürmesin diye kısıktan biraz daha fazla ateşte kaynatıyorum. Evet, şu anda suyuna geçmiş durumda iyice. Arkadaşlar, eğer bu zarları istemezseniz, reçelde böyle zarlar olmasın diye düşünüyorsanız, meyve suyu sıkacakları var pülp şeklinde. Onları kullanabilirsiniz. Onları direkt pülp haline getirip mandalinaya attığım şekilde bunun içine atıyorsunuz. Biraz daha marmelata benziyor ama görüntü olarak farklı oluyor. Sizden de reçel olarak yapmamı istediğiniz bir reçel varsa yorumlar kısmına yazarsanız onlarla ilgili sizlerle de bilgi paylaşacağım arkadaşlar. Sizlerden gelmesi daha verimli olacaktır. Çünkü ne istediğinizi biz tam olarak bilmemiz mümkün değil arkadaşlar. O yüzden evet, yavaş yavaş reçelimiz hazır hale geldi. Tabii ki çok sıcakken biraz daha sıvı oluyor ama soğuduğunda katı hale gelmiş olacak arkadaşlar. Kavanozumuzu getirdik. Şimdi uygun kaşığımızı da alalım. Evet arkadaşlar. Reçelimizi soğumadan, altını kapattıktan sonra soğumadan kavanozumuza koyuyoruz.
Şimdi birazcık videoyu kısa tutmak adına hızlı davranıyorum arkadaşlar. Sadece yaptığım şekilleri görün diye. Şimdi sıcakken kapatıyoruz. Ters çeviriyoruz. Evet. Reçelimiz hazır. Afiyet olsun arkadaşlar.